Yukarıdan fırladı güzel.
Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Hoş bulduk.
Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah çok şükür iyiyiz.
Allah seni.
Bugün işçi çalıştırıyorum arkadaşlar. <laughs> Ayşe yenge, ben, annem.
Bugün Ayşe'ye yardıma geldik.
Allah komşu vermiş ne ya?
He.
Parı.
Bir yenge de çatlasın orada. Orada yalnız çalışsın.
Parı. Benim Allah'tan başka hiç kimsem yok. Allah'ım var benim.
Bizim de Allah'ımız var.
Niye öyle dedin kız? Sanki bizim Allah'ımız yok mu?
Var.
İyi.
Ne var ya, sen komşum var diyor.
Şunlardan yok mu?
Benim yok.
Sana da komşu canım.
Sen çağırdığında biz mi gelmedik?
Sen komşu olsan biz de komşu oluruz.
Aynen.
Ben yıllardır yalnız çalıştım, yalnız.
Şunlardan yok.
Yoran ben de yalnızım.
Vallahi hepimiz yalnızız.
Ana yok, baba yok, bacı yok, kardeş yok. Biz de yalnızız. Bak hele bir.
Yalan o yalnız çalışıyor orada, bizi kıskandı o. Ayşe bana yardıma <laughs> gelmiyor diye.
Ayşe bana gelmiyor. Bir de Ayşe sen bizim sokaktan geçer.
Bizim kimimiz var? Bir şeyi. He, bizim de yok. Ben de senin gibi garibim.
Buna göre Ayşe görüyor.
Ben de garibim, bana ne demiyorum? Benim de kimsem yok.
İşte garipler birbirini buldu.
He?
Aman birbirinizi bırakman kuzularım.
Sana ne olmuş Burcu? Alime bacım var şurada çalışıyor.
Ne?
Sana ne olmuş Alime bacım var diyor.
He.
Komşu, komşu hepimiz yalnızız, hepimiz. Hepimizin canı Allah'a emanet.
Biz yalnız yalnız değilsin.
He. Bak senin Ayhan torunun var. <laughs>
Niye senin de var?
Yanında.
Senin de çok Aksaray'da. Allah can sağlığı versin hepsine.
Yanında diyorum. Tabii can Allah acılarını göstermesin.
He. Allah kimsenin acılarını göstermesin.
Çocuklarımdan memnunum. Allah yerden göğden yağsın yerden versin.
He.
Allah çok versin çoluğa çocuğa, herkesin çocuğuna.
Ben de memnunum.
Amin.
7 çocuğum var.
He.
7'sinden de memnunum. Allah razı olsun hepsinden.
Acılarını göstermesin Allah'ım.
He, herkes yerinde sağ olsun.
He.
Can sağlığı versin. Güler yüzlerini
Amanı.
He.
soldurmasın.
Kabağa takıştım burada.
Vücut derdi vermesin.
Amin. He. Sağlık olsun.
Bugün annem hasta arkadaşlar. Gelme dedim ya, geldi. Tansiyonumu çıktı.
Hastayım, çalışamıyorum.
Kolesterolümü çıktı.
Şekerim çıkmış, şekerim.
Allah bütün hastalara şifa versin inşallah.
Getir lan.
Benim de kolesterol çıkık.
Dur getireceğim.
Hiçbirimiz sağlam değiliz.
Yani
Size şimdi olayım diye geldim. Evde de yalnız duramıyorum.
Evde durdukça hasta oluyorsun en iyisi mi?
He.
Evet şunlar ne?
Şuralar pek siyrek. Annem sonradan atmış arkadaşlar buralara.
Onlar şeyle kesme ayçiçeği.
Patatesi çapaladık arkadaşlar. Domates stilini çapaladık.
Bize iş mi dayanırlar?
He?
Bize iş mi dayanırlar?
Aynen öyle.
Hepimiz birbirimizden pratik.
Üzerimizdeki negatif enerjileri attık. Pozitif enerjiyle çalışıyoruz biz.
Bir de diyor, ben çağırayım. Ben diyorum ben çağırayım. Ayşe de çağırır.
Vallahi beni de çapalayacaklardı bunlar.
Sağ olsan da çalışacak, hasta olsan da çalışacak.
Bak bir şunu ver.
Muanet var.
Aynen öyle.
Muanet var.
Lan niye çıkardın o çekirdeği lan kolle?
Kimse kimseye bir şey bilmez.
Aç, aç içini de kolle aç.
Çalışırsan olur.
Vallahi kimseden de bir şey istemem elimden geldiği sürece.
İstemem ne Allah hiç kimselere muhtaç ettirmesin.
Hiç. Bir verirler, iki verirler, ikincisi laf ederler. Şunu verdim, bunu verdim diye.
Bilenlerden de Allah razı olsun.
Hiç kimseden de bir şey istemem.
Evet, niye işte?
İyi kötü elimizden geliyor.
Verdiğini laf edince onun ne hayrı kalır?
Onda diyecekler canım tabi.
Herkes kendinin için veriyor.
Duymayanlara duyuracak şunu verdim diye o da.
Desin ya bugün verir yarın kızıp şey davrandı mı? İyiliksiz, iyilikten mi bilir?
He.
Verdim nedir? Ona göre Allah herkesin kendi.
Öyle öyle.
İttiğin iyiliklerini ahit unuttun dedi.
He. İyiliksizdi daha dün şey dedim, şunu verdiydim bak hele hemen bana o hemen
Aman. Allah kimseye kimseye koymasın kurban olduğum Allah.
Amin inşallah.
öyle oldu mu arkadaş Allah herkesin kendine için aynı.
Çocuklarımızı bize, bizi çocuklarımıza Allah muhtaç etmesin. Kimseyi kimseye.
Ya.
İşe, dosta, konuya, komşuya da muhtaç etmesin Allah.
Lan bir kabakları kıraç.
Ayhan hadi gölgeye git paşam hadi. Yürü.
Onu komşu olmayınca da olmuyor.
Tabi.
Çıktın mı yüz yüze bakıyorum.
Asıl önemli konu komşu. Şuradan anana babana bacına kardeşine telefon açana kadar komşu koşup gelecek. He?
Tabi.
Ben camı açıveririm Fadime ana gel çay içelim derim.
Tabi. Komşu.
O beni çağırır ben onu çağırırım.
İyi komşu anadan babadan iyi.
He.
Kötü komşudan hep kaçacak.
Mesela gece hasta olsan komşuya sesleneceğim. Hayırlı komşu her zaman için iyidir.
İyidir.
Getir kabağımızı koparma getir.
O parmağı yok ki.
Onun şeyim yok, düzenim yok.
Şurada da bayağı varmış yap ya.
Benim de işim yok diye Ayşe deyince de dayanamadım Ayşe'ye.
Sağ ol Ayşe yenge, Allah razı olsun.
Aman Ayşe'yi yalnız koymayın dedim.
<laughs>
Ben de yürüyorum.
Bahçen nasıl Ayşe yenge, iyi mi?
İyi iyi, güle güle gidiyorsun Allah.
Amin inşallah.
Maşallah iyi avarın var. Yehye'ninki ne sollamış.
Olsun, komşuda düşer, bize de düşer.
Bazen geç yolu yolu.
Olur.
Senin karda pek inliyor Behiye.
Esnaf pek mi yapmış iyi?
Senin karı bir karıdayı.
Neredeyse bir metreye yaklaşıyor.
Ay anam, benim hava sulanacak gözüm yumuyor.
Dur da ben şurada çapalayayım da gideceğim yukarıya su açmaya.
Anne orası ama.
Yağmur zepseleri hep zehirlemiş Behiye.
Zehir.
Sulamadık da ben sulamaya geldim. Hep sararmış fasulye şuna bak.
Sen sula zehirini alsın diyor.
Hele sen geçen görseydin benim biberleri.
Kötü olur yağmur şey alır.
He, olduğu yere şöyle ölü ölü vermiş.
Zehirler.
Suyu niye güneşe koydun ağzını açtın da?
Orada unuttum.
Hastalamalı.
Ayhan.
Kabakların arasını şöyle iyi düzleyerek.
Şu şey, suyu bir hadi gölgeye götür oğlum.
Onu ayrı diyorum, bacakları geçmedi de.
Yok.
Onu ayrı diyeceğim. İnni.
Kenarı dururken ortaya kapak atmışsın.
Avratlığı o.
He?
Avratlığı o.
Anne diyorum ben azıcık yukarı at diyorum, o da ortaya atıyor.
Suyunu alsın diyor o da.
Böyle çürümez mi?
Orada kalacak. Diğerler yukarıya doğru dallar şeyler gelecek.
He.
O kadar ektiğime canına minnet bul.
Sağ ol anacığım.
He.
<clears throat> Size şöyle biberlerimi bir göstereyim arkadaşlar. Patatesi çapaladık. Şöyle yağmurun yaşıyla. <clears throat> Aynen öyle. Şöyle çapaladık arkadaşlar.
Analar da bizim kıymet.
Bunda da domates. <clears throat>
İyi.
Benim şu fide çok hoşuma gitti arkadaşlar.
Ben onunkini bilmiyorum.
Görüyor musunuz? Çiçek var. Anne ben yukarıya çıkayım da varayım suyu açayım.
Hadi analar biliyor.
Gördünüz mü kabağı?
Evlatlar biliyor. Biz analar
200 surak şey kaldı, kabak kaldı. Ayşe yenge de olsun ben yukarıya çıkayım.
Asıl otlu yeri duruyor da şimdi su geldi mi otlara?
<clears throat> Ben suyu açayım da sulana dursun. Şimdi şey saati gelir. Harman saati. <clears throat> Ay ayağım.
Yıkılıyor şey de pek şey demiyorum, uhalanıyor, dökülüyor şey.
Ayhan ne ettin şeyi?
Çekirdekler bunlar da he.
He. <laughs> Şöyle aşağıya kadar çekirdek ektim arkadaşlar. Annesinin yakışıklı paşası bu da. Yakışıklı paşam. Ayhan Azat'ı dün tıraş ettirdim arkadaşlar. Saçları bayağı bir büyümüşmüş.
Bak.
Yukarıya çıkıyorum ben su açmaya.
Bak.
Ayhan Azat dönelim bana oğlum. <laughs> Yakışıklı aşkım benim. Hadi yürü.
Buraya da taş var.
Hadi yürü yürü.
Dur buraya.
Ayhan Azat şu aşağı in de şuradan yürü oğlum. Düşen.
Mama. Aşağı, aşağıda zor yürüyor.
Yavaş yavaş. <sighs> Fideler bayağı susamış arkadaşlar.
Şurada zor yürüyor.
Yukarıya çıkayım, suyu açayım. Yağmur yağdı ya, bayağı zehirler gibi olmuş. Boyunlarını bükmüşler. <clears throat> Onları bir sulayayım.
Önde sen buyur.
Niye? Korktun mu?
Heye.
Tamam. Öyle yapma oğlum, yapma öyle. Gel hadi gidiyorum. Arkadaşlar yukarıya çıktıydım.
Buraya.
<clears throat> İki tane kurbağa buraya gelmiş. Önümden atladıydı. Bende bir bağırma var. Şu karşıdakiler de bana bakıyorlar. <laughs> Yılan gördüm zannetmişler. Hadi Ayhan Azat kalk.
Anne ben çok geçemiyorum. Nereden geçeceğim?
Sen nasıl atlayacaksın bu tarafa, atlayabilir misin?
Atlayayım.
Dur bakayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Oradan mı geçeceğim? Benim ayağımda ayakkabı var.
Olsun, benim atladığım yere atla. Yavaş. Gel.
Ayağım ısınacak mı?
Ay vallahi ödüm kopuyor buralarda kurbağa olacak değil.
Şimdi.
Gel Ayhan Azat gel.
Ayağım yine ısınacak ya.
<clears throat>
Ayağım yine ısınacak ya. Buradan geliyor.
Ay Ayhan dur hele, şurada bir şey var. Neymiş bu? Kurbağayı gördüm ya yine her tarafım bir şekil oldu vallahi. Sanki her tarafta kurbağa varmış gibi hissediyorum.
Yine mi ya?
Su gelmiş bak.
Çabuk şuraya.
Annem geldi, aşağıdalar arkadaşlar. Çapa yapıyorlar daha. Onlar kabağı çapalıyorlar. Kameramanım Ayşe yenge arkadaşlar. Ayşe yenge kameramanlık yapıyor şimdi bana. Ben de su suluyorum. Bahçemde bir tane ot kalmadı. Aman Ayşe yenge burada taşmış. Anne bak hele nasıl taşmış. At şimdi yürüyor da taşar.
Şu sayıcığını benim şu stile çevir.
Ben sana dedim ya şuradan aç diye. Dolan suyu bu tarafa mı devirdiniz?
Nasıl açayım ben?
Elinden yarıdır.
Yaralı da zaten şu yanına çok gidiyor.
Bu tarafa çok geliyorsun bu tarafa. Yağmur yine geliyor Ayşe yenge.
Gelsin bak, hayırlısı olsun. Sağ selamet, tolusuz delisiz gelsin de. Bereket geliyor, gelsin. Azıcık unlar ne az ucuzlasın. Ekmekler 4,5-5 milyon.
Yağmur olmazsa bizim karnımız doymaz.
Hadi bir üç ekmek yiyen var, ne olsun o?
Üç ekmek yiyen var.
Bir kişi üç ekmek yiyen var belki de diyorum.
He.
Ne ya?
Üç ekmeğin sırası ne yiyecek? <laughs>
Ekmek dediğin ne?
Gerçek çarşı ekmeğini hiç bekmeyecek benim oğlum.
Vallahi içinde çıkardın ya hele iyice şeyi.
Benim çarşı ekmeğine karnım hiç doymaz.
Hep hos.
İlla ki yufka ekmek olacak.
Getir kız buraya da şuraya yap kız, yapamadım kız.
Çapa orada anne, çapayla yap.
Çapayla yapılır mı kız?
Behiye ekmeğin gidiyor.
Buralar taşmış şuna bak.
<laughs> Karga ekmek götürüyor kimin ekmeği ise.
He.
Hani?
Götürdü vallahi yük ekmek. <laughs>
<laughs>
Behiye ekmeğin gitti.
Yahiye! Ekmeğini karga götürdü gitti. Ekmeğin var mıydı?
Yük ekmek götürdü nereden götürdüyse.
Annesi de filizlenmiş bak hele.
Onlar bir aya kadar fasulyeleri fasulyeyi ne verir.
Geçen sene nasıl fasulyem vardı da. Karşılarda bir numaraydı.
He. Çiçeğine doldurdun doldurdun yalnız yedin.
He?
Çiçeğine doldurdun doldurdun yalnız yedin.
Nereye tutuyorsun kamerayı?
Şu motorcu geçiyor da onun için.
Anne!
Efendim?
Ben nereye geldim? Kapıyla.
Ayım mı?
Dur
Ayım mı anne?
Haydi al haydi.
Yine ayağım ıslandı bak.
Ha şimdi ortaya bak. Bas ortaya. Ortaya bas da bak.
Arkadaşlar biz susamış olanları suladık. Çapalanacak olanları çapaladık değerli takipçilerim. Şu an saat 12. Eve gidiyorum. Harmana gideceğim buradan da. Şöyle göstereyim bir.
Yapılmıyor mu?
Şöyle aşağıya kadar suladım. Anne telliklerim burada.
Seninkiler nerede?
Benimkiler aşağıda. Biberlerim gerçekten çok kötü olmuş arkadaşlar.
Yok gidiyor bir de çoğalıyor su.
Anne şu aşağıdan aşağıya çeviriver.
Gitme.
Oraya giden aşağı çevir de aşağı gitsin. Buraya da çapaladık canlar. Bahçeninki bakım. Hiya şenge. Bahçeninki bakım diyorum. Çapalayacaksın, sulayacaksın. Ondan sonra konunu, gübresini koyacaksın arkadaşlar. Burası da balkabağı. Sonradan ektiydim. Yeni yeni bitmiş. Gördünüz mü? Ayhan Azat da bizi bekliyor aşağıda. Artık yarın gelmem. Bir güne de gelmem. Evet gidiyoruz. Hadi gel, sen gitmiyor mu? Hadi.
Yapılmadı mı? Attım taş koydu başlayacak mı?
He? Evet kestim yukarıdan. Hepsini suladım. Fasulye, salatalık. Soğanı neye sulamadım? Vallahi sulamadım ne bileyim.
Fatma kaç defa suladı?
Hangi Fatma?
Çöpürü Fatma?
Ha. Annem sulamadı dedi, ben de sulamadım. Anne bir yenge şey de sulayaydınız diyor soğanı. Onu da yarın sulayalım. Şimdi harmana yetişeceğim ya ondan.
Çapalayınca da bir güzellik geldi bahçeye. <laughs>
Adamlar yıkanınca nasıl güzelleşir?
Banyo yapınca mı güzelleşir? Benim bildiğim berber de güzelleşilir.
Ya banyo yap, saçını daradın ya nasıl güzelleşir? Bir banyo.
Arkadaşlar bizim bahçede işimiz bitti değil takipçilerim. Annem bile doğru gidiyor. Nazmiye oraya gelecek. Bu arada acayip yoruldum arkadaşlar. Hem harman, hem bağ, hem bahçe. İnanın daha evlerimin işi görüyor. Sabahleyin geldiğim 7 miydi 7:30 muydu neydi? Çocuklarla birer kahvaltı yaptık. Kızlar okula gitti arkadaşlar. Ben de Ayhan Azat'la bahçeye geldim. Annemler de geliyor. Haydi. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bir de bir tane yorum yapıp çıkmayın. En az şöyle giriyoruz, çıkıyoruz, yorumlara bakıyor. Yani videoyu izliyor. Bol bol yorum yapalım ki keşfete düşelim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.